Kıymetli dostlar, bir Çözüm Noktası programından daha hepinize merhabalar. Musa Hocam merhaba.
Merhabalar hocam, kıymetli dostlar, herkese merhabalar.
Evet kıymetli dostlar, bundan önceki bölümlerimizde Musa Bey bize ruh sağlığını korumanın pratik yolları üzerinde çok güzel harika bilgiler vermişti. Buradan kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz bu bölümde. Ben bir soru sorarak Musa Hocam başlamak istiyorum. Geçenlerde internete bir haber düştü. Belki dikkatinizi çekmiştir. O da şu, özellikle 2000'li yıllardan sonra böyle insan omurgasında bir çıkıntı meydana gelmeye başladığı ile ilgili. Bunun sebebi de şu, tablet kullanımı, telefon kullanımı, sürekli böyle insanların öne doğru eğilmesi, telefona doğru eğilmesi, böyle bir haber. Doğruluğunu bilmiyorum ama bununla ilgili yakın bir arkadaşımın çocuğunda benzer bir durum yaşandı. Sürekli bir boyun bölgesi ağrıyor falan. Doktora götürüyorlar, ortopediste götürüyorlar, değişik doktorlara, çözüm bulamıyorlar. En son bir doktor ona şöyle demiş. Demiş ki ya tabletiniz mutlaka vardır, telefonunuz da mutlaka vardır. Dolayısıyla hani sürekli böyle bir basınç yaptığı için boyun bölgesine bu şekilde ağrı bundan kaynaklanmış olabilir gibi. Hatta zaman zaman Instagram'da ya da Facebook'ta da görüyorsunuz. Şu şekilde durursanız şu kadar bir yük taşıyormuş gibi. Böyle duruyorsanız şu kadar yük taşıyormuş gibi. Şimdi baktığımız zaman hocam teknoloji insanın beden sağlığını doğrudan etkilediğini görüyoruz. Hani bununla ilgili araştırmalar ileride belki daha da artacaktır. Peki benim sorum şu.
Evet.
Beden sağlığı etkilenir de ruh sağlığı etkilenmez mi? Dolayısıyla sosyal medyanın kullanmak, telefon kullanmak, tablet kullanmak, bunlar bizim ruh sağlığımızı acaba ne kadar etkiliyordur, nasıl etkiliyordur ve bununla ilgili neler yapmamız lazım diye bu konuyla ilgili sorarak başlamak istiyorum.
Evet, teşekkür ederim hocam. Gayet güzel bir soru olmuş oldu.
Hı hı.
Şimdi insan dediğimiz varlık, insana baktığımızda sosyal bir varlık. Sosyalleşmeye ihtiyacı olan bir varlık. Hatta şöyle düşünebiliriz. İnsan mesela bir problem yaşadığında, bir suç işlediğinde ona ceza verilir. Bu cezaların en ağır geleni hapis cezası. Hapis cezası insan için çok problemli bir ceza. Çünkü her şeyini kısıtlamış oluyorsunuz. Bütün özgürlüklerini elinden almış oluyorsunuz. Özgürlük insan için her şey demek. Peki hapishanede insana verilen en büyük ceza ne? Orada da insana verilebilecek en büyük ceza hücre cezası. Neden en ağır ceza hücre cezası? Çünkü hücrede insanı herkesten soyutlamış oluyorsunuz. Diğer insanlarla diyalog kurmaktan, diğer insanlarla iletişime geçmekten soyutlamış oluyorsunuz. Bu da insana verebileceğiniz en büyük ceza. Aynı zamanda hücre cezası uzun sürdüğünde insanların ruhsal problemleri de yaşamasına neden olabiliyor. Çok ağır ruhsal problemler yaşamasına neden olabiliyor. Ruh sağlığını, akıl sağlığını kaybetmesine neden olabiliyor. Buradan da anlıyoruz ki sosyalleşmek insan için çok önemli, çok kıymetli. Hem de ruh sağlığı ve akıl sağlığı için de çok önemli, çok kıymetli. Günümüzde baktığımızda şimdi hani bizim çocukluğumuzda sosyalleşmek için neler vardı? Tamam, okul, okulun dışında sokağa çıkıp sokakta sokak arkadaşları, diğer insanlarla ilişkiler, hani mahalle aralarında hatırlayın işte futbol oynamak, iki taşı bir kenara koyarsınız o kale olur falan, aşağı mahalle, yukarı mahalle, futbollar falan. Bu şekilde sosyalleşirsiniz. Veya kızlar kendi aralarında ip atlamayı da çizgi falan filan derken sokakta sosyalleşme olabiliyordu. Ancak günümüzde sokaklar bu kadar etkin bir şekilde kullanılmıyor. Ama insanların hala sosyalleşmeye ihtiyacı var. Bu sosyalleşme ihtiyacını nasıl karşılıyorlar? Sosyal medya aracılığıyla karşılamış oluyorlar. Şimdi baktığımızda, genel anlamda bakıldığında sosyal ilişkiler ruh sağlığına iyi geliyor. Bunun ruh sağlığı açısından çok ciddi bir faydası var. Ancak sosyal medya sitelerinde arkadaşlık yürütmek bazı sorunlara neden olabiliyor. Bazı sorunlara yol açabiliyor. Tamam, oraya iten şeyler sosyalleşme ihtiyacı. Bu sosyalleşme ihtiyacını işte bu sosyal medya sitelerinden arkadaşlık kurarak, oradaki arkadaşlıklarla ilişki kurarak bu sosyalleşme ihtiyacını giderebiliyor insanlar. Ancak bu yol, bu yöntem bazı sorunlara yol açabiliyor kıymetli dostlar. Şimdi bununla alakalı yapılan araştırmalara göre insanların sosyal medyadaki neşeli paylaşımlarını okumak, hani arkadaşlarınızın, çevrenizin, dostlarınızın veya takipçilerinizin takip ettiklerinizin neşeli paylaşımlarını okumak, hele ki bu arkadaş listeleriniz fazlaysa ve bu arkadaş listelerinizdeki arkadaşlarınız gösteriş yapmaları çok seviyorsa, bu gösterişli yorumlara takılıyorsa, bunlara sebep oluyorsa başka insanların kendilerini kötü hissetmelerine neden oluyor. Çünkü orada o neşeli paylaşımları görüyorsunuz. Birisi bir yerde yemek yemiş, onu paylaşıyor. Biri bir yerde tatile gitmiş, hop onu paylaşıyor. Bunları izlemek, bunları yoğun bir şekilde takip etmek diğerlerinin kendilerini kötü hissetmelerine neden oluyor. Sosyal medya ağlarında zaman geçirmenin depresyon belirtileriyle yakından bağlantısı olsa da, yakından bağlantısı var. Bu olsa da ancak şunu tam bilmiyoruz. Yani ilk önce sosyal medya siteleri mi geliyor? Bundan dolayı mı depresyon oluyor?
Yoksa depresyon oluyor, ondan sonra mı insanlar sosyal medya sitelerine vakit ayırıyorlar? Ondan sonra mı sosyal medya siteleri geliyor? Tam bunu bilmiyoruz. Ancak şöyle bir bağlantı var. Depresyonlu insanlar ekran başında, ekran başındakiler depresyon altında. Nisan 2015 tarihinde İngiliz Sosyoloji Derneği'nin yıllık konferansında sunulan araştırmaya göre sosyal medya iki tarafı keskin bir kılıç gibi. O şekilde adlandırılıyor. İki tarafı keskin bir kılıç. Ruh sağlığı sorunları olan ve sosyal medya sitelerinde kendilerini bir topluluğa aitmiş gibi hissettiklerini belirten insanların yanı sıra sosyal medya sitelerinin anksiyetelerini, kaygılarını ve paranoyalarını azdırdığını söyleyen insanlar çok ciddi derecede mevcut. Hem anksiyetelerini artırıyor hem de paranoyalarını artırıyor. Bu sosyal medya karşısında geçirilen zamanın insana olan etkisi. Evet, yine araştırmacılar yapılacak en mantıklı hareketin sosyal medya tarafından sunulan iletişim fırsatını değerlendirmek. Tamam, orada bir iletişim fırsatı var. Sosyalleşmek için insanlarla iletişim kuruyorsunuz, onlarla diyaloğa geçiyorsunuz, haber alıyorsunuz, haberdar oluyorsunuz. Bu fırsatı değerlendirmek, ancak sosyal medya sitelerini hayatınızın merkezine koymamak, hayatınızın merkezi olmaktan çıkartmak olduğunu söylüyorlar. Sosyal medyayı kullanacağız, insanlardan haberdar olacağız veya insanları haberdar edeceğiz. Tamam. Fakat hayatımızın merkezinde olduğu zaman ya depresyonda oluyoruz veya kaygılarımız, anksiyetelerimiz artmış oluyor ya da kaygısı, anksiyetesi artan, depresyonda olan insanların daha çok sosyal medya siteleriyle haşır neşir olduklarını görmüş oluyoruz. Evet, sosyal medya konusu böyle, bu şekilde dengeli olmak lazım. Yani her şeyde olduğu gibi, hayatın her alanında olduğu gibi sosyal medyayı da, sosyal medya iletişim kanallarını da komple hayatınızdan çıkartın demiyoruz. Bu çok doğru bir şey değil. Ama hayatınızın merkezine koymak, o da çok doğru bir şey değil. Sonuçta her şeyin fazlası zarar olduğu gibi bu da hem sizin bahsettiğiniz gibi fiziksel olarak bize zarar veriyor hem de emin olun kıymetli dostlar, ruhsal olarak bize çok zarar vermiş oluyor. İşin başka bir tarafı da şu, insanlar sosyal medya sitelerinde kendilerini istedikleri gibi gösterebiliyorlar. Olduklarından çok farklı gösterebiliyorlar. Çok daha gösterişli, çok daha şatafatlı gösterebiliyorlar. İşte hani sosyal medya sitesinde Takip ettiğimiz insanlara bakıyoruz. Nerede gezmişler, nerede ne yemişler, ne kadar işte eğlenmişler, ne kadar neşeli vakit geçirmişler. Onların resimlerini, onların görüntülerini, onların haberlerini yayınlıyorlar. Peki bu insanların hayatı hep böyle mi? Ya hep öyle sabahtan akşama kadar yemek mi yiyorlar? Hep gezip eğleniyorlar mı? Ama bizim gördüğümüz hep o. Dolayısıyla bir karşılaştırma oluyor insanın iç dünyasında. Bakıyor işte o sevdiği insan, o takip ettiği insan işte falan yerde filan işle meşgul. O ne kadar eğlenceli bir hayatı var. Benim hayatıma baksana arkadaş, yani evden dışarı çıkamıyorum. İşte insanlarla doğru dürüst temasım yok falan falan dediğinde o zaman kendisini daha çökkün hissediyor. Kendisini daha değersiz hissediyor. Kendisini daha aşağıda hissediyor. Bu da işte kaygısının artmasına neden olabiliyor. Efendime söyleyeyim depresyona girmesine neden olabiliyor. Kendisini değersiz hissetmesine neden olabiliyor. En basit tabiriyle yaşadığı hayatın, şu anda içinde bulunduğu yaşadığı hayattan memnun olmamasına, tad alamamasına, yaşadığı hayatın kendisine yetmediğini düşünmesine neden olabiliyor. Bu da psikolojisinin bozulması için, ruh sağlığının bozulması için yeter de artar bile. Evet İsmail Hocam, siz neler demek istersiniz, ne eklemek istersiniz?
Ben burada iki tane noktaya temas etmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi çocuklarla ilgili. Mesela geçen hafta bir karikatüre rastladım. 1990'lı yıllar bir sokak resmi. Kimisi ip atlıyor, kimisi seksek oynuyor, kimisi futbol maç yapıyor, kimisi saklambaç oynuyor çocuklar arasında. Aynı sağ tarafında da 2022 diye bir görüntü var. Gene sokak, aynı sokak, aynı sayıda çocuk var ama herkesin elinde bir telefon, herkes kendi dünyasında bir şeyle meşgul oluyor. Maalesef geldiğimiz nokta bu. Ciddi bir problem mi? Bana göre problem. Şundan dolayı mesela bir seksek oynayan çocuk düşünün hocam. Tek ayağını kaldıracak, o taşı öyle bir atacak ki ne hızlı ne yavaş. Ne oluyor? Beden dengede durmayı öğreniyor. Artı bir şeyi ileri yavaş hızlı neyse onu dengeli bir şekilde fırlatabilmeyi, atabilmeyi onları öğreniyor. Sonra bir sıra beklemeyi öğreniyor falan filan. Futbol oynayan çocuklara bakın. Oynamışsınızdır. Musa hocam sen kalecisin bugün demişlerdir. Sorumluluk alıyorsunuz. Musa hocam bugün forvetsiniz, ileridesiniz.
Evet.
Ne oluyor? Bir görev dağılımı, görev paylaşımı vesaire. Şimdi sosyal medyada bunlar yok çocuklarımız adına. Buradan başlıyor problemler. Gelelim yetişkinliğe. Mesela hani eşlerle siz de görüşüyorsunuz, ben de görüşüyorum. En büyük eşlerin birbirinden istekleri, beklentileri işte erkeklerin takdir duygusu almak, kadınların beğeniliyorum hissini yaşayabilmek. Karı koca arasında bu duygular tatmin edilmeyince, bu istekler giderilmeyince bu kez ne oluyor hocam? Sosyal medya devreye giriyor. Mesela diyelim biri sosyal medyada bir başarısını paylaşıyor, oradan yorumlar geliyor falan. Takdir duygusunu oradan almaya başlıyor.
Aynı şekilde diyelim bir bayan beğenilecek bir şey paylaşıyor. Oradan gelince o duygusunu oradan tatmin etmeye çalışıyor. Bu da ilişkileri daha da açıyor. Sonra başka şeyler olmaya başlıyor. Hani karşı cinsten vesaire gibi. Bu da aile hayatlarına zarar verebilmeye başlıyor. Bu yönüyle tehlikeleri de var. Aile huzursuzlukları artabiliyor vesaire. O yüzden aslında hocam bu konu çok önemli bir konu. Bununla ilgili başlı başına birkaç bölüm çekebileceğimiz bir konu. Bu kadarlık kafi diyeyim ben, iktifa edelim. Ama bunu da not alıyorum ben.
Evet.
Birkaç bölüm bununla ilgili çekmiş olalım.
Zaman. Evet, haklısınız kesinlikle.
Çekelim.
Bunu ayrı bir konu yapalım.
Evet, çok önemli. Peki hocam şimdi insanlarla görüşüyoruz, danışmanlık faaliyetlerinde bulunuyoruz. Baktığımız zaman böyle herkes bir mutlu olma peşinde. Belki haklılar, belki doğrusu bu tartışılabilir. Ama hep böyle bu mutluluğu ararken de mutluluk eşittir zevk gibi. Hani zevk alıyorsam iyi bir şeydir. Hayatta zevk alamıyorum gibi falan. Bir de aklıma geliyor. Hani bu Osmanlı'da veya daha önceki devirlerde çilehaneler var hocam. İnsanlar o gitmişsinizdir, görmüşsünüzdür.
Hı.
Çilehanelere girerlermiş. Günlerce, hatta 40 gün değil mi? Orada kalırlarmış falan.
Evet.
Az yiyerek, az güneşe maruz kalarak, az insanla muhatap olarak. Bir de böyle şeyler var. Ama baktığınız zaman onlar da bir şekilde mutlu oluyorlarmış veya hayatlarından zevk alıyorlardır diyebiliyoruz. Çünkü bile bile insan onu yapmaz. Şimdi burada denge nasıl olmalı? Yani hayattan zevk almak için mi yaşamalıyız her zaman için? Yoksa başka bir şey mi olmalı? Ya da hayatın anlamı ne olmalı hocam? Bu noktada neler söylemek istersiniz?
Evet, çok değerli, yine çok kıymetli bir konu. Ya şöyle, demin ki hani sosyal medyada söylediğiniz gibi başlı başına ele almamız gerekir. Birkaç program sadece bundan çıkar. Aynı şekilde bütün başlıklar öyle ki hocam, ya buradan da birkaç program çıkar. Çünkü baktığımızda dediğiniz gibi hani geçmişte bazen bu bir kültür halindeydi. Sorduğunuzda ne yapıyorsun? İşte çilemi dolduruyorum. Hani çilemi tamamlıyorum falan. Bu bir değerdi insanlar için. Hani nefis terbiyesi yaparlardı belki, beden terbiyesi yaparlardı belki. Ve hayatlarına bununla birlikte bir anlam katardılar. Ve bu sayede hem ruh sağlıkları bir düzene girerdi hem de beden sağlıkları bir düzene girerdi. Fakat zamanımıza baktığımızda zaman hakikaten çok hızlı, koştur koştur geçiyor. Hani vakit ayarlamak çok zor, zamana yetişmek çok zor. Bir şekilde hem o zaman hızlı akıyor, diğer taraftan da insanlara baktığımızda hep haz peşinde. Çok haz odaklı yaşıyoruz. Çocukluktan itibaren baktığımızda yetişkinliğe varana kadar. İşte hani bugün nasıl geçti? Çok güzel zaman geçirdim. Harika vakit geçirdim. Hani vakit geçirmek, harika vakit geçirmek, işte haz peşinde olmak yani. Çok haz alarak bir zaman geçirdim gibi denebiliyor. Bu bir şekilde sunuluyor da, hani bu kültür empoze de ediliyor bir şekilde. Sosyal medya aracılığıyla veya işte ekranlar aracılığıyla, popüler kültür aracılığıyla bu haz pompalanıyor da, çünkü bu hazın pompalanması sayesinde haz peşinde koşan insanlar olacak ve bu hazzı sunan birileri de var.
Haz almayı sunan birileri de var. Bu aslında bir nevi bir ekonomik tarafı da var bunun. Bir ekonomiyi, bu anlamdaki ekonomiyi canlandırmak için hep hazzı ön plana da çıkartma durumu var. Bu sefer insanların odak noktasında hep haz olmuş oluyor ve haz peşinde koşmuş oluyor. Haz aldıklarında iyi vakit geçirmiş oluyorlar. Haz almadıklarında çok kötü vakit geçirmiş oluyorlar. Kendilerine göre böyle bir algıları var. 2007 yılında hocam bir araştırma yapılıyor. Bu araştırmaya göre şu ölçülüyor. Zevk peşinde koşmak yerine anlamlı etkinliklere katıldıklarında insanlar mutluluk oranları nasıl oluyor? Bunu ölçmüş oluyorlar. Zevk peşinde koşmak yerine, işte haz odaklı yaşamak yerine, bunun yerine daha anlamlı aktivitelere katılanların hayatları hangileri daha mutlu oluyor? Bu mutluluk oranı ölçmeyle alakalı 2007 yılında bir araştırma yapılıyor. Bu araştırmayı Liverpool Üniversitesi yapıyor. Liverpool Üniversitesi araştırmaları üniversite öğrencilerine 3 hafta boyunca her gün günlük aktiviteleriyle ilgili bir anket veriyor. Bu anketi dolduracaksınız diyor. Her gün 3 hafta boyunca. Katılımcılar aynı zamanda şunu da yapıyorlar. Mutluluk seviyeleri ve hayattan genel memnuniyetleriyle ilgili soruları da yanıtlıyor. Yaptığı aktiviteleri cevaplıyor. Bununla birlikte mutluluk seviyeleri ve hayattan genel memnuniyetleriyle ilgili, memnuniyetlikleriyle ilgili soruları da yanıtlıyor. Yayınlanan araştırma sonuçlarında başka insanlara yardım etmek, başkalarının elinden tutmak, onların ihtiyacı olan konularda onlara yardımcı olmak, destek olmak, her türlü ama nasıl destek olacaksa maddi veya manevi destek olmak. Belki bazen onların yanında durmak, belki bazen sadece onları dinlemek, belki bazen onların yapamadığı işlere, o işlerde onlara yardımcı olmak. Ne olursa başka insanlara yardım etmek ve hayattaki amaçlarına yönelik adımlar atmak gibi anlamlı etkinliklere katılan insanlara da bakıyorlar. Ve bu insanların başkalarına yardım etmek için, başkalarına destek olmak için, başkalarının yapamadığı şeylerde veya başkalarının ihtiyaç duyduğu alanlarda onlara yardım etmek için çaba harcayan ve bunu amaç edinen insanlara baktığında, bu tür anlamlı etkinliklere katılan insanlara baktığında araştırmanın sonunda bu insanların çok çok daha hayatlarından hem memnun olduklarını hem de çok daha mutlu olduklarını görüyorlar. Demek ki bu araştırmanın sonuca göre de baktığımızda sadece haz odaklı yaşamak değil, başkalarını mutlu etmek, başkalarına destek olmak, onlara el uzatmak, onların ihtiyaçlarını gidermeye çalışmak insanı diğerinden haz odaklı yaşamaktan daha memnun ediyor. Niye biliyor musunuz hocam? Çünkü bir haz odaklı yaşadığınızda, hani iyi vakit geçirdim dediniz mesela, sonra dönüp geriye baktığınızda o iyi vakit geçirdiğiniz şeyden elinizde ne kaldı? Yani çok fazla bir şey kalmıyor. O an o hazzı yaşıyorsunuz. O anın sonuna geliyorsunuz. O yaşadığınız etkinlik, aktivite neyse bitiyor. Kalan ne var? Kalan çok fazla bir şey olmuyor. Genelde bir şey olmuyor. Ama birilerine destek olduğunuzda anlamlı, yani anlamlı, size huzur veren bir aktivite yaptığınızda, birisinin bir meşguliyetini giderdiğinizde, birisinin bir sorununu giderdiğinizde veya en azından birisini dinlediğinizde, onun hayatına dokunduğunuzu hissettiğinizde, dönüp geriye baktığınızda bundan alacağınız huzur, bundan alacağınız doyum çok daha uzun süre sizi tatmin ediyor. Ve belki bunu yaparken sıkıntı yaşıyorsunuz. Birisine destek olurken vaktinizi harcıyorsunuz, zamanını harcıyorsunuz, emek harcıyorsunuz. Belki bazı sıkıntılara da katlanıyorsunuz. Bazı şeylerin üstesinden de geliyorsunuz. Belki bazen oraya gitmek için ne bileyim bazı engelleri aşıyorsunuz. Bu bazen size zor da geliyor olabilir. Fakat günün sonunda birisine destek olduğunuz için, birisine yardımcı olduğunuz için, birisine el uzattığınız için o size anlamlı geliyor. O anlamlı faaliyet, oradan alacağınız haz sizi daha uzun süre hayatınızdan memnun hale getirebiliyor. O yüzden zevk için zaman geçirmek mutluluk seviyesini artırmıştır diyemiyoruz. Bu araştırmanın sonucuna baktığımızda zevk için zaman geçirmek sadece anlık hazzınızı artırıyor ama uzun vadede mutluluk seviyesini artırmamış oluyor diyoruz bu araştırmanın sonuçlarına göre. Evet İsmail Hocam.
Hocam şöyle geriye dönüp bir bakın ya da seyircilerimiz, dinleyicilerimiz geriye dönüp şöyle bir baksınlar. Hayatlarında böyle hep zevk aldıkları, mutlu oldukları, güzel yemekler yedikleri, güzel gezdikleri vesaire zevk aldıkları anılara bir bakın. Bir de hep böyle birilerine, sizin verdiğiniz örnek üzerinden gidelim. Birilerine yardım etme, birilerine destek olma, birilerinin karnını doyurma, ona giydirme, içirme vesaire. Bir de böyle gönüllü olarak yaptıkları faaliyetlere bakın. Bugün hangisi daha fazla lezzet verir? Bana göre ya da bana öyle oluyor en azından. Yardımcı olduğum, faaliyet, birilerine destek olduğum, sahip çıktığım her neyse o anlamdaki şeyler daha çok lezzet veriyor. İyi ki yapmışım diyorum. Ama o zevk aldığım şeylerde bazen pişmanlıklar da girebiliyor. Yani keşke o kadar para harcamasaydım. Keşke o kadar şunu yapmasaydım. Ya keşke onun yerine şöyle yapsaydım gibi şeyler de olabiliyor. Dediğiniz gibi uzun vadede ya da ileriye bakan yönüyle Bu tarz durumlar ya da davranışlar kişiyi daha mutlu kılabiliyor. Bir ikinci bir şey daha hocam. Hani birilerine bir hediye götürürsünüz. Mesela misafirliğe gittiğinizde. Mesela bana birisi bir hediye getirdiğinde evet mutlu oluyorum. Hoşuma gidiyor. Zevk alıyorum. Ama çocuğuma birisi bir hediye getirdiğinde ben iki kere zevk alıyorum. Niye? Baba bak bana istediğim oyuncağı almış, bana istediğim şeyi almış falan. Niye? Çünkü çocuğumun mutlu olmasına mutlu oluyorum. Bir de o kişinin hediye getirmesi. O iki kere beni mutlu etmiş oluyor. Bu işin bir de bu yönü var hocam. Buna değinmek istedim. Musa Hocam zamanımıza da bakıyorum. Birkaç dakikamız kaldı. Yeni bir sorayım mı, soru sorayım mı, sormayayım mı yoksa bir toparlayalım mı diye düşündüm. Yeni konu efendim?
Toparlayalım. Yeni bir konuya girersek o yine bir 10-15 dakikamızı alır.
Evet.
Bir sonraki programda geçelim isterseniz.
Aha, aha. O zaman bugünkü bölümde anlattıklarınızla ilgili son olarak neler söylemek istersiniz diye sormuş olayım.
Hocam bu haz odaklı konuyu anlatırken hep benim aklıma bu id, ego, süperego geliyor. Şimdi insanın farklı tarafları var, farklı yanları var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi id, bir tanesi ego, bir tanesi süperego. İzleyicilerimiz için kısaca anlatmış olayım. İd dediğimiz mekanizmanın birinci görevi ya da birinci odaklandığı nokta hazza ulaşmak, acı veren şeylerden kaçmak. Bunun derdi bu, başka bir şey değil.
Hı hı.
Hazza ulaşmak istiyor, acı veren şeylerden kaçmak istiyor. Bazen insanların idi çok güçlü olduğunda bütün sistemi o yönetebiliyor. Bütün sistemi kontrol altına alabiliyor. Yani insan sadece bu sefer haz peşinde koşuyor, acı veren şeylerden uzaklaşıyor. Burada diğer mekanizmalar hangisi? Süperego ve ego. Süperego'nun vazifesi ne? Süperego'da daha çok bizim sosyal yanımızı, kültürel yanımızı, değerler tarafımızı, yani aslında sonradan öğrendiğimiz şeyleri temsil eden taraf. Süperego güçsüz kaldı, değerlere yatırım yapmaz oluyor. İnançlarına, değer sistemlerine yatırım yapmaz oluyor. Burası biraz daha aşağıda kalmış oluyor. Veya kurallara, kanunlara uyma kısmı. Bu da süperego ile ilgili. Burası da biraz geri planda kalmış oluyor. Ön planda hangisi? İd dediğimiz kısım. Bunu insan fark edebilirse ve hayatını bu anlamda bir dengeye koyabilirse o zaman daha huzurlu ve daha sağlıklı yaşıyor. Yani şunu söylemiyoruz. Arkadaş hayatınızdan haz almayın, lezzet almayın demiyoruz. Aksine insanın buna ihtiyacı var. Tabii ki hazza ihtiyacı var. Tabii ki lezzete ihtiyacı var. Tabii ki acı çeken şeylerden kaçması lazım. Ancak hayatını dengeye koyduğunda insan kendini dengede hissediyor. Dengede olduğu zaman daha sağlam hissediyorsunuz, daha güçlü hissediyorsunuz. O yüzden her şeyde olduğu gibi yine burada da bir denge olmalı diyoruz.
Evet Musa Hocam, ağzına sağlık. Gene güzel bir bölüm oldu bence. Evet kıymetli dostlar, hayattan ruh sağlığımızı koruma adına neler yapabiliriz? Bununla ilgili son 3 bölüm oldu değil mi Musa Hocam? 3 bölümlük bir çekim yapmış olduk. Devam edeceğiz bu konuya. Bu konuyla ilgili anlatacak daha çok konular var. Sizlerden gelen sorularınız olursa sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilir, sorabilirsiniz. O konular üzerine de çekimler yapabiliriz. Bizleri takip ederek destek olabilirsiniz. Abone olarak destek olabilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olalım. Bu şekilde de bitirmiş olalım. Evet, önümüzdeki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Evet, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.